Selamünaleyküm. Sevgili dostlar, Kabe-i Muazzama'nın karşısında tefekkür ve tezekkür halinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kadem-i şeriflerinin hatıralarını diri tutup canlandırmaya çalışırken yüreğimizde ve hayatımızda her bir bakış ve saat içerisinde farklı bir rahmeti görebiliyoruz. Zikrin sadece tesbihte kalmayan, sadece dildeki bir tekrardan ibaret olmayan, sadece bedensel bazı etkinliklerle olmadığını şu önümüzdeki tavaf ve merkezi noktadaki Kabe'den görebiliyoruz. Zikir, Allah'ı anmak, yani Allah rızası merkezli bir hayat yaşamak, hayatın her alanında varlığını hissedilen bir Allah'a tapmak, camilere sıkıştırılmış bir inançtan koparak hayatın her alanına nüfuz edecek, tüm kainatı saracak bir esmanın, bir ezkarın, bir lisan-ı halin ve fiiliyatın provasını buradaki bu sahne, bu dekor ve ilahi ikramla organize edilmiş ilahi senaryonun karşısında Rabbim, Rabbena ma halakte hâzâ bâtila, sen hiçbir şeyi boşuna yaratmadın. Sübhaneke fekina azâben nar, bizi azaptan koru demekle fark edebiliyoruz. Rabbim hak ve hakikati doğru görmeyi nasip eylesin. Efendimizin gece dediği gibi, İnne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Yerinle göğün yaratılışında, geceyle gündüzün peşin sıra gidişinde akıl sahipleri için ibretler vardır. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. O kimselerdir ki o akıl sahipleri ayakta kıyamdayken, otururken ve yanların üzerine yatarken Allah'ı anarlar. Bunları unutmayalım inşallah.
Sandalye. Resim, resim.